Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yine de ban modunun güncel versiyonunu paylaşmak istedim. Ban ve mute modu benim web siteden indirebilirsiniz. Her zamanki gibi N K doksan Miner X Y Z web sitesinden kaynaklar ve davranış paketi sayfasından indirebilirsiniz. Burada şöyle aşağıya kaydırıyoruz. Ban ve sessiz alma komutu. Bunu yüklüyorsunuz. <clears throat> Kusura bakmayın, biraz hasta gibiyim. Burada yeni sürüm ekledim. bir yirmi bir elli sürümü eski tipinde, eski sürümü güncelledim. Ayrı olarak da bir yirmi bir elli sürüm aynı sürümler için geliştirilmiş modelini, yani benim şu anki sunucumda kullandığım modelini yaptım, ayarladım. Bunları indirmek için her zamanki gibi giriyor, tıklıyorsunuz. Şurada reklam çıkıyor. Reklamı kapatıyorsunuz. on beş saniye bekliyorsunuz ve indiriyorsunuz. Her zamanki gibi. Hiçbir değişen bir şey yok. Geçen videolarımdan izleyebilirsiniz. Bunun şu an ben yeni sürümünü göstereceğim. Nasıl kullanıldığını. Eskileri görmek için şu an sağ üst köşede video uyarısı çıkar. O uyarı, o çıkan video linkine tıklayarak eski modellerinin, eski ban modunun kullanım yöntemini görebilirsiniz. Şimdi biz bunu yükledik diyelim. Her videoda gösteriyorum yükleme şeklini. İsterseniz eski video, bir, bir önceki videoma girip görebilirsiniz. Dünya açıyorum. Yeni dünya aç. Yani eski dünyanıza olur, fark etmez. Ne yazık ki burada komut kullanmanız lazım. O yüzden ben yaratıcıyı açıyorum. Yani yaratıcıyı açmanıza gerek yok. Hileleri açıp tek komutunu kendinize admin tag'i vermeden bu mod çalışmaz. O yüzden hileleri açmanız lazım. Ee, yaratıcıyı almanıza gerek yok. Hayatta kalma olabilir ama hileler açmanız zarur, mecbur. Ben şimdi çok oyunculuğu kapatıyorum. Davranış paketinden ban modu. Bu eski model. Bakın isminde hiçbir değişen bir şey yok. Ee, yeni modeli ban ve mute komutları geliştirilmiş modeli. Bunu yüklüyorum şu an. Eskisini görmek için dediğim gibi sağ üst köşedeki linkten eski modelini görebilirsiniz. Eski ban modunu. Etkinleştirdik. Artı olarak da denemelerden beta A P I'ni açmak zorundasınız. Yoksa çalışmaz. Şimdi dünyayı oluşturuyorum. Evet, ilk olarak dünyamıza oluşturduk. Öncelikle biz kendimize admin olarak kendimize ad-, admin tagini vermemiz lazım. Bunun için şöyle at s yazıyoruz. Tag at s add admin. Şu komutu girdiğiniz zaman sizin kendinize admin tag'i verilmiş oluyor. Bakın admin etiketi Turkmen Miner'a hedefine eklendi. Ben artık admin tag'ine sahibim ve bu komutları kullanma hakkım var. Burada nokta soru yazarsınız. Size nasıl kullanılır gösterir. Ban, unban, mute, unmute. Buraya ben ban list komutunu eklemeyi unutmuşum. Burada mesela nokta ban list komutu var. Bunu yazarsanız ban listesi boş. Şu an kimse banlanmadı, o yüzden de ban listesi boş gösteriyor. Normalde burada bu ana kadar kaç kişiyi banladınız hepsinin ismi ve sizin dünyanıza özel I D numarası yazıyor. Onu şimdi göstereceğim. Mesela burada banlamak kolay. Geçen videomda, geçen modumda, eski versiyonda bunu oyunda olmayan kişiyi banlayamazdınız. Oyunda olmayan kişi banlanmıyordu. Ve banı açmak için unban yazmanız lazımdı. Sonra oyuncu girmesi lazımdı. Sonra onun banını kaldırmanız lazımdı. Bu öyle değil. Bu çok kolay. Ban isim yazıyorsunuz. Direkt banlandı. Eğer yanlış bir isim girebilirsiniz. Maalesef oyunda değilken yanlış mı doğru mu isim onu kontrol edemez. Mesela Türkmen diye banlayayım. Bakın oyuncu Türkmen sunucuda değil ama banlandı diyor. Bu demek Türkmen isimli oyuncu sizin banlayacak, banlayacak kişiniz mi değil mi onu ne yazık ki bilemiyor çünkü oyuncu sunucuda değil. Ama ne olursa olsun o oyuncuyu banlıyor. O yüzden oyuncu, sunucuda olmayan oyuncunun ismini büyük harf küçük harf her şeyi doğru yazdığınıza emin olun. Yoksa banlamamış oluyorsunuz. Yanlış kişiyi banlıyorsunuz. Yani gereksiz isim banlıyorsunuz ama oyunda, onun oyundayken mesela oyundayken illaki onun adını doğru yazdığınız zaman bakın. Önceden zaten banlamış. Az önce beni banladı ve o yüzden ikinci sefer banlayamıyor. Neden ben banlandıysam şu an oyundan çıkmıyorum? Çünkü dünya benim. O yüzden beni atamaz dünyadan. Eğer sunucuda olsaydım ben şu an kendi kendime banlamış olurdum. Bir daha da giremezdim. Başka bir admin girip benim banımı açmazsa. O yüzden ben şu an dünyadayım. Beni atamaz hiçbir şekilde. Test etmeye gerek yok. Ben e, video dışında test ettim. Çalıştırdım. Denedim. Ve banı kaldırmak için unban komutunu kullanmanız lazım. Kusura bakmayın. Unban ve isim yazmanız lazım. O listedeki isimden birisini girmeniz lazım ki şöyle unban yazdığınız zaman adamın banı açıldı diye mesaj geldi size. Şöyle bir özellik var. Az önceki gibi banlayayım. Kendi kendime banlayacağım ve ban list komutunu girmem lazım. Ban list. Bakın. Türkmen I D'si Türkmen yazdı. Çünkü oyunda olmayan kişinin I D numarasını bilemez. Burada ben kendimi banladım. Benim bu dünya için özel I D'm bu. Sizin dünyanızda kendi mesela beni banlasanız sizin dünyanızda bu I D farklı olur. Bu I D dünyaya özel. Mesela ben şu an kendi kendimi banladım ve artık ben sunucudan çıkarım, giderim Xbox'ta parasını öder ya da ilk sefer ücretsiz isim değiştiririm. Yani Türkmen Miner olmaz, başka bir isim koyarım. Gelirim ama yine de benim I D numaram değişmez. İsmimi değiştirebilirim Xbox'tan ama I D numaram değişmez ve yeni hesabımla gelsem bile ban yerim. Çünkü I D numara Xbox'ta aynı duruyor. Sadece ismimi değiştirmiş oluyorum. Ve bu sayesinde oyundakini banladığınız zaman I D numarasını yazması bu taraftan faydası var. Eğer oyunda olmayan kişiyi I D numarası, e, banladığınız zaman I D numarasını yazmıyor ve o adam gidip Xbox'tan hesabını değiştirip gelirse ne yazık ki başka isimle gelebilecek. Hesabını değil, ismini değiştirip gelebilirse. O yüzden oyundayken banlamanız daha güzel. Yine de oyunda değilken de banlıyorsunuz. Çok kişi kafasına gelmez, aklına gelmez böyle şey. Banlandım sanır, farklı hesaptan falan uğraşır. Ve bu şekilde ban listemiz böyle ismi gösteriyor. Listede iki kişi var diye yazıyor. Bu şekilde çalışıyor. Yine bir özellik var. Ee, orada nokta soruda o yok. Şu ban ve unban komutunun N harfini iki tane yazdığınız zaman oyunculara işte oyuncu Turkmen banlandı ya da banı açıldığı mesajı başkalara gitmesini istemezseniz bu mesajlar şu an o sunucuda elli kişi varsa ellisi de görecek. Böyle böyle kişi banlandı ya da banlanmadı diye. Eğer N harfini iki tane yazarsanız mesela ban iki N L yazarsam beni banlayacak. Bakın. Banlayacak ama bu mesaj sadece bana geldi şu an. Çünkü ban komutunda iki tane N kullandım. O yüzden bu komut sadece bana geldi. Ban'ı açtığınız zaman da mesela unban komutunda iki tane yazarsam bana açıldı diye mesaj sadece bana geldi. Başka oyuncular görmüyor bu mesajı. Böyle bir adminlere özellik sağladım. İsterseler sessiz de banlayıp sessiz de banını açabilin diye. Bu şekilde komutlar var. Mute komutu da eskisi gibi, yani eski modeldeki, eski moddaki mute komutu, sessiz alma komutu aynı. Hiçbir değişiklik girgizmedim orada. Ama ban komutu diğerine göre daha güzel, daha sağlam çalışır. Bu yüzden bunu paylaşmak istedim. Eğer dediğim gibi eski tasarladığım ban ve mute komutunu kullanmak istiyorsanız ya da nasıl kullanıldığını öğrenmek istiyorsanız yukarıda sağ köşede video linki vardır. Oradan tıklayın, izleyin, öğrenin. Bu da şu anki güncel sürüme göre tasarlanmış, çektiğim bir video. Burada videoyu tamamlıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.